Baba Torik.
Süper Lig'de Mersin Idman Yurdu kendi sahasında Sivasspor'u konuk edecek. Sivasspor kendi sahasında Kayserispor karşısında bir beraberlik aldı son hafta. Mersin Idman Yurdu ise deplasmanda Beşiktaş karşısında, yani şöyle söyleyeyim, neredeyse az kadrosunun çok daha altında bir kadroyla Beşiktaş karşısında 3 puanla döndü Mersin'e ve şunu da söylemek lazım. İkinci yarıya çok kötü başlamışlardı. Bu onların aldığı ilk puanlar oldu. Yani beraberlik dahi alamamıştı Mersin Idman Yurdu ama Beşiktaş karşısında bir galibiyet elde ettiler. Ya bunun çok fazla yanıltıcı olmaması gerekiyor. Çünkü hakikaten bence şu anda doğrudan Nurullah Hoca'nın ilk 11'de oynatacağı oyunculardan birçoğu kadroda yer almıyor. Yani Beşiktaş karşısında kesinlikle Beşiktaş'tan kaynaklı bir durum söz konusuydu. O yüzden hani yanıltıcı olabilir. Ben mesela Erdal'ı çok beğendim Beşiktaş karşısında ama o da sakatlandı maç içerisinde. O da kadroda yer almayacak. Bunun dışında iç sahada nedense Mersin Idman Yurdu bir türlü istenilen seviyeye gelemedi. Genelde puanlarının çoğunu yani deplasmanda almış bir takım söz konusu. İç sahada bir sıkıntı yaşıyorlar. 4 maçtır kazanamıyorlar kendi sahalarında. Bunun yanında Sivasspor ise genelde içeride dışarıda hep gollü bitiyor maçları. Deplasmanda da genelde gollü geçiyor. Şimdi taraf bahsinden ben burada uzak durup sizlere Sivasspor Mersin Idman Yurdu maçında açıkçası bir üst tercihini, ki 1.60'lık oranıyla fena bir oran değil. O yüzden 1.60'lık oranıyla üst tercihini sizlere tavsiye edeceğim. Benim düşüncem bu maçta Sivasspor'un gol bulacağı, Mersin İdman Yurdu'nun da buna karşılık verebileceğini düşünüyorum açıkçası. O yüzden gollü bir maç bekliyorum. Bununla beraber dediğim gibi taraf bahsinden uzak durmanızı tavsiye ediyorum.
Baba Torik.